Arkamızda bir Zagor. Motosikleti ve tüfeği yürüyor.
Gece gece antin kuntin işlere bulaştık.
Saat birde çadır kurarsan olacağı bu. Dilek sızdı kaldı. İlkokul öğretmenim Şadiye Neşkaya ve Mustafa Neşkaya'nın yanına geldik.
Dikkat edin bak, iki teker üzerinde gidiyorsunuz.
Dualarımız sizinle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bozcaada feribotundan indik. Şu önde giden iki deli. Baktık ki birileri el sallıyor. Adamlar bizi yola çıkarken uğurlayamadılar diye atlamışlar. Geyikli feribotunda bizi karşılamışlar. Çok teşekkür ederiz ya. Gönlü güzel adamlar. Onlar da aslında iki teker iki yürek. Eşiyle birlikte geziyorlar. Deli deli. İşte şunlar deli deli. Onlar da Behramkale tarafına sürüyorlarmış. Behramkale'ye kadar birlikte sürdük. Abim yapıştırmış gidiyor vallahi. Hiç ne kask var, ne koruma kıyafeti var. Şu anda tek elle gidiyor. Dıştan virajı aldı. Alamadı daha doğrusu, içten aldı. Rüzgardan dolayı da üstüne yatıyor. Arada bir de aynadan bizi kontrol ediyor. Bak diyor, sende o makine var ama ben nasıl gidiyorum? Büyüksün. Arka tekerlek çok yalpa yapıyor yalnız. Tabii sinyal de yok. Aslanım benim. Arkamızda bir Zagor. Motosikleti ve tüfeği yürüyor. Bize yolda köyümüzü gösterelim size, köyümüzü gösterelim size dediler. E, dedik ki herhalde köy, hani bildiğiniz köy arıyor gözünüz. <laughs> Bizi öyle bir yere çıkarttılar ki yani orası bir tatil köyü resmen. Öyle güzel bir Assos, Behramkale, Midilli manzarası olan bir köye götürdüler.
Her yer e, gö- ayaklarınızın altında gibi. E, ormansa o, o orman, doğaysa doğa. Ama hiçbir şey hani eski şeyinden kopmamış.
Manzaraysa manzara.
Eee, gerçekten çok güzeldi. Dedik artık bize bura- buralardan bir yer ayarlamak zorundasınız. Çünkü burayı bize gösterdiniz.
Evet.
Yapacak artık başka hiçbir şeyiniz yok. <laughs> Bir şekilde buraya yerleşeceğiz hep beraber. O kadar çok beğendik.
Biz neredeyiz şu anda?
Ayvacık biz.
Ay, Büyük Uslu Köyü. Aynen. Dediler ki sizi bir yere götüreceğiz. Bizim köyümüz var dediler. Minik minik böyle hani çok kıyıda köşede bir köy var dediler. Köye geldik biz şimdi de. Hani burası köy. Tamam mı?
Karşısı neresi biliyor musun?
Şimdi göster. Ne Midilli?
Midilli Adası.
Midilli, Midilli ha.
Kadırga Koyu.
Tam şu karşısı Midilli.
Meşhur Midilli.
Aa, evet. İyi akşamlar, merhabalar.
Hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler.
İşte o köy dediği yer burası arkadaşlar bak. Aha.
Orada bir köy var uzakta.
Manzaraya bakar mısın ya?
Biraz da bir on dakikada erken kavuşaydık süper olurdu.
Abi ben ne bileyim
Yok bence çok güzel.
Ben sabahtan beri bunun için uğraşıyorum.
orada oturacağımıza niye gelmedik yani?
Sabahtan beri bunun için uğraşıyorum ben var ya.
Oralarda ne oyalanıyoruz? Buraya gelseydik ya.
Ya bunun için uğraşıyorum zaten sabahtan.
Köyde çay kahve molasından sonra Assos Kadırga Koyu'na indik. Dedik ki saat on iki oldu çünkü geç oldu.
Evet.
Ee, çadır kurmakla uğraşmayalım. Hazır bir e, orada hazır çadır kamplar var. Hazır çadırları olan. Onların bir tanesine yerleşelim. Her yer dolu.
<laughs>
Hafta içi olmasına rağmen her yer dolu.
Evet.
E, saat on iki oldu. E, ya kurarız çadırı iki dakikada deyip, çünkü Mehmetler de bizim yanımızda. Sahilde bir büfenin arka tarafına çadırımızı attık.
Evet, sağ olsun.
Gece on ikide karanlıkta falan. E, sağ olsun bize yer gösterdiler orada.
Gece gece antin kuntin işlere bulaştık. <laughs> Saat gece on iki. <laughs> Biz çadır kuruyoruz.
Dilek sızdı kaldı. <laughs> Dur kız, daha çadır kurmadık. Kalk.
Ay.
Kalk. <laughs>
Birader sen kimsin?
Kalk. Ee, çadırımızı gece attık. Hemen mis gibi de uykumuzu çektik, dinlenmişiz.
Evet evet zaten yastığa beş kala durumu anında uyumuşuz.
<laughs> Gece on ikide elektrik yok, bir şey yok ama güzeldi, güzel sohbet muhabbet oldu.
Denizi zaten bilenler bilirler. Assos'un gerçekten çok güzeldir. Suyu çok temizdir. Mavi bayraklı zaten birkaç yere sahip. Ee, inanılmaz derecede keyifli bir deneyim oldu bizim için. İki gün oradaydık. Ee,
Tabii bu arada orada kalırken de e, Behramkale'yi, o bölgeyi karış karış gezdik.
<laughs>
Behramkale'ye geldik. Önce burayı bir ufak gezelim. Sonra antik limana ineceğiz. Bayağıdır kale çıkmıyorduk.
Evet. <laughs> Bu turda da yakaladı.
Özlemişsindir.
Özledim, çok özledim.
<laughs>
İçim rahat etmiyor kale tırmanmazsa. <laughs>
Behramkale'ye girdik arkadaşlar. Böyle yerler için müze kart almanızı tavsiye ederim. Yoksa her girişte yirmi beş otuz lira, elli lira vermeniz gerekecek. O yüzden müze kart çok işe yarıyor. Athena Tapınağı'na ulaştık. Bir maketini yapmışlar. İşte burada böyle güzel bir şey varmış. Şimdi kalıntıları da şurada. Oraya da gideceğiz. Zamanında e, kurulduğu yer falan çok görkemli.
Olduğu yer çok görkemli.
Manzaraya bakar mısın?
Ama ben hep ne diyorum? Eskiler biliyormuş bu işi.
Evet.
Nerede buluyor, nerede yer var böyle buluyorlarmış ya.
Bölgeyi karış karış gezdik. Sonra bir mesaj aldık. Benim ilkokul öğretmenlerim Behramkale çok yakın Günpınar köyünde orada yaşıyorlar. Buraya kadar geldiniz, bize gelmeyecek misiniz mesajı aldık.
Ee, herkese bir merhabanız var, bize yok mu deyince hemen motosikletin üstüne atladık.
Evet, benim için çok değerli insanlar. Ee, hani bizim bizi yoğuran, e, belli temelleri veren insanlar. Şadiye Hocam ve Mustafa Hocam Cansınız, seviyoruz sizi.
Evet.
Ee, onlara bir merhaba diyelim diye Günpınar Köyü'ne sürdük. Şöyle söyleyebilirim. Behramkale'den Günpınar'a kadar olan yer sürüş anlamında, motosiklet sürüşü anlamında efsane bir rota arkadaşlar. Eğer o taraflara gitmediyseniz, e, insanlar çünkü Behramkale'ye o tarafa gidip e, devamını yapmıyor.
Evet.
Ama mükemmel bir yolu var. Çok güzel manzaralara sürüyorsunuz. Eğer bir de güneşin batışı yakınsa o güneşin batışını izleye izleye uç noktaya kadar gidiyorsun.
Ya aslında birçok, e, gün batımının ünlü olduğu birçok yere beş atar diyebilirim. Yani bu tabiri kullanıyorum çünkü gerçekten, e, biz mest olduk. E, o kadar uçta, hani uca gittiğimiz için herhalde öyleydi. Güneşin bu kadar büyük battığını, hani nasıl anlatılır, hani e, çok güzel battı ve bütün, e, her yeri panoramik görüyorsunuz.
Çok güzel battı.
E, tabii bunun da etkisi çok yüksek. Bence orada da bir gün, e, batımı yapabilirsiniz.
Günpınar Köyü'nde Mustafa Hocam ve Şadi Hocam'la çok güzel bir gece geçirdik. Kalın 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 dediler. Kalmak zorunda kaldık.
<laughs> İyi ki de kalmışız.
Kır, kıramadık onları. Sağ olsunlar, onları seviyoruz. İyi ki öğretmenim olmuşlar. Teşekkür ederiz her şey için.
Yolluklarımıza kadar vallahi yanımıza koydular yani.
Evet.
Gerçekten <laughs> çok güzeldi.
Arkadaşlar yola çıkarken söylemiştim, bizim için çok özel iki insanın yanına gidiyoruz diye. İlkokul öğretmenim Şadiye Neşkaya ve Mustafa Neşkaya'nın yanına geldik. Akşam çok güzel sohbetler ettik. Ee,
Ben de geldim.
çok güzel zaman geçirdik yine onlarla birlikte. Ee, çok seviyoruz onları. Onlar bizim e, hayatımızı şekillendiren insanlar. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Harika motosiklet sohbetleri yaptık. Ama Mustafa hocamın bu kadar e, hızlı motorcu olduğunu yeni öğrendik. Bundan sonra muhabbetler devam edecek inşallah.
Yolluklarımızı da yapmışlar, hazırlamışlar. İncirimizi, poğaçamızı aldık.
Ş- Şadiye hocam yine bizi şey göndermedi.
Devam.
<laughs> Yolluklarımızı yaparak gönderdi.
Yetmedi yedirdiği, içirdiği bir de yanımıza koyduk.
Evet ya, akşam çok güzel sohbet ettik. Teşekkür ederiz hocam. Kendinize dikkat edin inşallah.
Siz de dikkat edin. Bak iki teker üzerinde gidiyorsunuz. İşte bak biz böyle.
Dualarımız sizinle.
Çok sağ olun.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.